Türk eğlence dünyasında sevilen yıldızların arasındaki her küçük an kısa sürede büyük habere dönüşüyor. Bu kez Mahassine Merabet ve Cenk Torun birlikte at binerken görüntülendiler ve ilgi odağı oldular. İki oyuncunun yoğun çekim programlarından bir süre ara verip açık havada güzel bir gün geçirmeye karar verdiği öğrenildi. Mahassine ve Cenk'i kırsal bir ortamda yan yana at sırtında görmek, hayranları ve izleyicileri şaşırttı. İkisi de rahat ve şık kıyafetler giymişti. Tamamen rahat ve konforlu görünüyorlardı. En çok dikkat çeken şey ise doğal kimyalarıydı. Zarif gülümsemesiyle Mahasine ve atını güvenle yönlendiren Cenk, romantik bir drama sahnesinde mükemmel bir ikili gibi görünüyorlardı. Görgü tanıkları, ikilinin gülüştüğünü, konuştuğunu ve birbirlerinin arkadaşlığından açıkça keyif aldıklarını söyledi. Bu geziye ait fotoğraflar ve kısa klipler sosyal medyada hızla yayıldı. Hayranlar birbirlerine çok yakıştıklarını ve bunun yeni bir dizi çifti olabileceğini belirten mesajlarla yorum bölümünü doldurdu. Hatta bazıları bunun sadece dostça bir buluşma mı yoksa daha kişisel bir şeye mi işaret ettiği yönünde dedikodular çıkarmaya başladı. Mahassine Merabet ile Cenk Torun'un daha önce de hayranları tarafından birlikte anıldığını belirtmekte fayda var. Son dönemdeki projeleri ekran önünde ve ekran dışında yakınlıkları nedeniyle büyük ilgi görüyor. Ancak ikisi de herhangi bir ilişkiyi doğrulamadı. Yine de birlikte at binmek, güneşin altında gülümsemek ve özel bir günün tadını çıkarmak gibi anlar, hayranlara ikisi arasında arkadaşlıktan daha fazlası olduğuna inandırıyor. Arkadaşlık mı, aşk mı, bir şey çok açık. Mahassine Merabet ve Cenk Torun bu tatlı anıyla hayranlarının kalbini bir kez daha kazandılar.